Merhaba kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kalp Yarası dizisinin Ayşe'si Yağmur Tanrısevsin'den bahsedelim. Yağmur Tanrısevsin çok güzel oyuncu, her şeyiyle bahsedelim. ATV'nin pazartesi akşamlarına damgasını vuran yapımı Suraç filmin üstelediği genel hikayesi ile düğün ailelerinden Tomris Giritoğlu'nun imzasını taşıyorum. Diziyi Kalp Yarası başarısının yanı sıra sosyal medyada en çok konuşulan dizi olarak öne çıktı. Dizide Ayşe karakterine hayat veren Yağmur Tanrısevsin yer aldığı dergisine verdiği röportajda dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.